Hadi üstünü çıkaralım. Hadi oğlum, hadi. Yavrum. Canım benim. Canım oğlum benim. Canım. Sen güçlü bir çocuksun Halil. Birbirimize yaslanacağız. Hayat bize kötü bir oyun oynadı. Dayanmayı öğreneceğiz. Çok zor olacak. Ama öğreneceğiz. Halil! Halil!
Halil. Ben de babamı kaybettiğimde senin yaşlarındaydım. Neler hissettiğini anlıyorum. Ne söylesem acını hafifletemem Halil. Nasıl bir yalnızlıktır bu bilirim. Ama ben sizi hiç yalnız bırakmayacağım oğlum. Hep yanınızda olacağım. Sen de bunu bil. Hiç aklından çıkarma, olur mu?
Halil! Oğlum!
Bırak. Yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Halil.
D N A testi istiyorum.
Ben de. Ben de istiyorum bunu Halil.
Ben örnek verdim. Sen de gerekli işlemleri yaptır.
Tamam. Ben anneni çok sevdim Halil. Sema benim ilk ve tek aşkımdı. Onun gibi hiç kimseyi sevmedim hayatta. Tanıştığımızda öğrenciydi o fakültede, yurtta kalıyordu. Ben yeni mezun olmuştum, parasızdım, iş arıyordum. Arkadaşlarımı görmeye gitmiştim öğrenci kahvesine. İlk o gün gördüm onu.
Tek başına bir masada ders çalışıyordu. Güzeldi. Çok güzeldi. Yanına gittim, kendimi zorla tanıştırdım, meşgul ettim, güldürdüm. Önce bozuk attı. Peşini bırakmadım. O da sevdi beni zamanla. Yurttan ayrıldı, bana taşındı. Tek odada aylarca paylaştık yalnızlığımızı, zor günlerde. Ailesinden sakladı durumu. İstanbul'da ipsiz sapsız birine aşık oldum diyemedi. Diyemezdi ki. Geleceğimiz yok diyordu. Adam olacağıma dair ümidi yoktu. Hırs yaptım. Ona kendimi ispat etmek için her yere saldırdım, her işe. İnsanların sırtına basmaya başladım. Bu sefer de hırsım korkuttu onu, hırçınlığım. Kavgalarımız başladı. Bir gün eve geldiğimde bulamadım onu. Dolapta kazakları yoktu. Banyoda tarağı. Diş fırçası yoktu. Okulu bıraktığını öğrendim, beni bıraktığını. Bosna'ya döndüğünü. Borç harç buldum, gittim peşinden, aradım. Çok aradım ama bulamadım. Çok aradım. Yıllar sonra bir gün yeniden çıkıverdi karşıma. Senin elini tutuyordu.
Şuradan çıkalım.
Sema?
Merhaba.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Seni yeniden göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Öyle. Oğlum.
Evlendin mi?
Evet.
Merhaba delikanlı. Benim adım Mithat.
Memnun oldum. Ben de Halil.
Ondan sonra sık sık karşılaşmaya başladık seninle.
Evet. Sema'yı bulduktan sonra kaybetmek istemedim. Yeniden düştüm peşine. İş tecrübem de vardı, artık toparlanmaya başlamıştım. Bir yolunu bulup Emir'le tanıştım. Sonra ortak oldum annene yakın olmak için. O kocasına sadık kaldı. Benim de aslında. Ama o adamın yanındaydı. Onun karısıydı. Güçlü olan Emir'di. En az onun kadar güçlü olmak istedim. Sema'yı yeniden kazanmak için en az Emir kadar güçlü olmak istedim.
Sen benim olanları çalarak güçlendin.
Emir de benim olanları çalmıştı Halil. Sema'yı çalmıştı. Seni de çalmış meğer. Oğlum da çalmış benden. Halil. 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 Aa, Halil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.